Ruhsal yolculuğumuzda karşılaştığımız engeller, aslında bizi daha yüksek bir bilgeliğe taşıyan basamaklardır. Ancak bu zorluklar karşısında ne yapacağımızı bilmediğimizde kendimizi kaybolmuş hissedebiliriz. İşte tam da bu noktada atalarımızın kadim bilgeliği bize rehberlik ediyor. Bu video, ruhsal mücadelelerinizi, ruhsal yolculuğumuzda karşılaştığımız zorlukları aşmanın ilk adımı, içsel farkındalığımızı geliştirmektir. Bu, kendimizi daha derinden tanımak ve anlamak anlamına gelir. İçsel farkındalık, düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı tarafsız bir şekilde gözlemleme yeteneğidir. Bu farkındalığı geliştirmek için meditasyon güçlü bir araçtır. Günde sadece on dakika sessizce oturup nefesimize odaklanmak, zihnimizin nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı olur. Örneğin, sabah uyandığınızda, yataktan kalkmadan önce birkaç dakika boyunca sadece nefes alıp verin ve bedeninizi hissedin. Bu basit uygulama, günün geri kalanında daha sakin ve odaklı olmanızı sağlayabilir. Bir diğer etkili yöntem, günlük tutmaktır. Düşüncelerinizi ve duygularınızı yazıya dökmek, içsel dünyanızı daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Her akşam gününüzü değerlendirin ve şu soruları yanıtlayın. Bugün beni en çok ne etkiledi? Hangi durumlarda zorlandım ve neden? Nelere şükran duyuyorum? İçsel farkındalık geliştikçe, ruhsal zorluklarımızın genellikle kendi düşünce kalıplarımızdan ve inançlarımızdan kaynaklandığını fark ederiz. Örneğin, sürekli yeterince iyi değilim düşüncesine kapılıyorsanız, bu düşüncenin nereden geldiğini ve gerçekliğini sorgulamaya başlayabilirsiniz. Anadolu'nun kadim bilgeliğinde bir atasözü der ki, İnsan kendini bilmekle başlar her şeye. Bu söz, içsel yolculuğumuzun önemini vurgular. Kendinizi daha iyi tanıdıkça, zorluklarla başa çıkma yeteneğiniz de artar. İçsel farkındalık aynı zamanda sezgilerimizi güçlendirir. Bazen mantığımızla açıklayamadığımız ama içimizde hissettiğimiz bir bilgelik vardır. Bu sezgisel bilgeliği dinlemeyi öğrenmek, ruhsal zorlukları aşmada büyük bir güç kaynağı olabilir. Örneğin, bir karar verirken sadece mantığınıza değil, kalbinizin sesine de kulak verin. Son olarak, içsel farkındalık bizi daha şefkatli ve anlayışlı kılar. Kendimizi yargılamadan gözlemlemeyi öğrendikçe, başkalarına karşı da daha merhametli oluruz. Bu, sadece kişisel ilişkilerimizi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda ruhsal büyümemize de katkıda bulunur.
Ruhsal gelişimimizde karşılaştığımız zorlukları aşmanın ikinci adımı, manevi uygulamaları günlük hayatımıza entegre etmektir. Bu, sadece belirli zamanlarda değil, her an ruhsal farkındalığımızı canlı tutmak anlamına gelir. Günlük rutinlerimize küçük manevi ritüeller eklemek, bu entegrasyonu kolaylaştırabilir. Örneğin, sabah kalktığınızda günü minnettarlıkla karşılayarak başlayabilirsiniz. Gün içinde yaşadığınız üç güzel şeyi düşünün ve bunlar için şükredin. Bu basit uygulama, zihin durumunuzu olumlu yönde değiştirebilir ve günün zorluklarıyla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Mindfulness, yani bilinçli farkındalık, günlük yaşamda uygulayabileceğimiz güçlü bir manevi tekniktir. İşe giderken, yemek yerken veya arkadaşlarınızla sohbet ederken anın farkında olmaya çalışın. Örneğin, çay içerken çayın sıcaklığını, aromasını ve tadını bilinçli bir şekilde deneyimleyin. Bu, sizi şimdiki ana bağlar ve zihinsel stresi azaltır. Nefes çalışmaları da günlük hayata kolayca entegre edilebilir. Stresli bir durumla karşılaştığınızda birkaç dakika boyunca derin ve yavaş nefesler alın. Bu, sakinleşmenize ve duruma daha net bir perspektifle bakmanıza yardımcı olur. Trafikte sıkıştığınızda veya zor bir toplantı öncesinde bu tekniği kullanabilirsiniz. Manevi okumalar yapmak da günlük rutininizin bir parçası olabilir. Her gün on beş dakikanızı ilham verici bir kitap okumaya ayırın. Bu, size yeni bakış açıları kazandırabilir ve ruhsal zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Türk mutasavvıf Yunus Emre'nin dizeleri gibi klasik eserler, günlük yaşamın karmaşasında bile derin anlamlar taşıyabilir. Hizmet etmek, manevi uygulamaların önemli bir parçasıdır. Her gün birine yardım etmeyi veya iyi bir şey yapmayı hedefleyin. Bu, kapı tutan bir yabancıya gülümsemek kadar basit veya bir arkadaşınıza zor zamanında destek olmak kadar derin olabilir. Bu eylemler sizin de ruhsal enerjinizi yükseltir. Doğayla bağlantı kurmak da güçlü bir manevi uygulamadır. Mümkünse her gün kısa bir yürüyüş yapın ve çevrenizdeki doğal güzelliklere dikkat edin. Bir ağacın yapraklarını, gökyüzünün renklerini veya bir kuşun ötüşünü fark edin. Bu, sizin daha büyük bir bütünün parçası olduğunuzu hissetmenize yardımcı olur. Son olarak, günü değerlendirmek için akşam bir ritüel oluşturun. Yatmadan önce günün olaylarını gözden geçirin, öğrendiklerinizi düşünün ve ertesi gün için niyetlerinizi belirleyin.
Bu uygulama, sürekli ruhsal büyüme için bir temel oluşturur. Bu manevi uygulamaları günlük hayatınıza entegre ederek ruhsal zorluklarla başa çıkma yeteneğinizi güçlendirir ve daha derin bir iç huzura ulaşabilirsiniz. Ruhsal yolculuğumuzda karşılaştığımız zorluklar aslında en büyük öğretmenlerimizdir. Bu zorlukları birer engel olarak görmek yerine büyüme fırsatları olarak değerlendirmek önemlidir. İşte zorluklarla yüzleşmek ve onlardan öğrenmek için bazı stratejiler. İlk adım zorluğu kabul etmektir. Direnmek yerine durumu olduğu gibi kabul etmek, çözüm yolunda ilk adımdır. Örneğin, sevdiğiniz birini kaybettiğinizde acıyı bastırmaya çalışmak yerine onu hissetmeye izin verin. Bu kabul, iyileşme sürecini başlatır. Her zorluğun bir mesajı vardır. Kendinize sorun. Bu deneyim bana ne öğretmeye çalışıyor? Belki sabır, belki de merhamet. Bir iş kaybı, yeni fırsatlar için bir kapı açabilir. Bir ilişkinin sona ermesi, kendinizi daha iyi tanıma fırsatı sunabilir. Zorluklar, değerlerimizi ve önceliklerimizi netleştirmemize yardımcı olur. Zor zamanlarda gerçekten neyin önemli olduğunu daha net görebiliriz. Bu, hayatımızı yeniden şekillendirmek için bir fırsat olabilir. Mevlana'nın dediği gibi, dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bu söz, zorluklardan sonra yeniden başlama gücümüzü hatırlatır. Zorluklarla yüzleşirken içsel gücümüzü keşfederiz. Düşündüğümüzden çok daha dayanıklı olduğumuzu fark ederiz. Bu keşif, gelecekteki zorluklarla başa çıkmada bize güven verir. Zorluklar aynı zamanda empati yeteneğimizi geliştirir. Kendi acımızı deneyimledikçe, başkalarının acısını daha iyi anlayabiliriz. Bu yaratıcı süreç, sadece mevcut sorunu çözmekle kalmaz, hayatımızın diğer alanlarında da bize fayda sağlar. Her zorluğun geçici olduğunu hatırlamak önemlidir. Bu da geçecek sözü, Türk kültüründe sıkça kullanılan güçlü bir hatırlatmadır. Zorlukların geçici doğasını anlamak, umudumuzu canlı tutar. Son olarak, zorluklardan öğrendiklerimizi paylaşmak, hem başkalarına yardım eder, hem de kendi deneyimimizi pekiştirir. Yaşadığınız zorlukları ve bunlardan çıkardığınız dersleri başkalarıyla paylaşın. Bu, ilişkilerimizi derinleştirir ve toplumsal bağlarımızı güçlendirir. Mindfulness tekniklerini kullanarak zorlu duygularla başa çıkmayı öğrenebiliriz. Örneğin, anksiyete hissettiğinizde bu duyguyu yargılamadan gözlemleyin.
Nerede hissediyorsunuz? Nasıl bir his? Bu gözlem, duygunun üzerinizdeki etkisini azaltabilir. Zorluklar, yaratıcılığımızı tetikler. Çözüm ararken yeni bakış açıları ve yaklaşımlar keşfederiz. Bu, kolektif bilgeliğimizi artırır ve toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Zorluklarla yüzleşmek ve onlardan öğrenmek, ruhsal yolculuğumuzun vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu süreç, bizi daha güçlü, daha bilge ve daha şefkatli bireyler haline getirir. Ruhsal yolculuğumuzda karşılaştığımız zorlukları aşmada, içinde bulunduğumuz topluluk büyük bir güç kaynağıdır. Bireysel çabalarımız önemli olmakla birlikte, bir topluluğun parçası olmak bize destek, rehberlik ve ilham sağlar. Ruhsal bir topluluk, benzer değerleri ve hedefleri paylaşan insanlardan oluşur. Bu topluluk, bir meditasyon grubu, bir ibadet yeri, çevrimiçi bir forum veya ortak ilgi alanlarına sahip arkadaş grubu olabilir. Önemli olan, bu topluluğun size güvenli bir alan sağlaması ve ruhsal büyümenizi desteklemesidir. Topluluk içinde deneyimlerimizi paylaşmak, yalnız olmadığımızı hissetmemize yardımcı olur. Zorluklarımızı paylaştığımızda, başkalarının da benzer mücadelelerden geçtiğini görmek bize teselli verir. Örneğin, bir kayıp yaşadığınızda, benzer deneyimleri olan insanlarla konuşmak, iyileşme sürecinizi hızlandırabilir. Ruhsal bir topluluk, kolektif bilgelikten faydalanma fırsatı sunar. Farklı bakış açıları ve deneyimler, kendi sorunlarımıza yeni çözümler bulmamıza yardımcı olabilir. Bir topluluk üyesinin paylaştığı bir içgörü veya pratik, sizin için bir dönüm noktası olabilir. Türk kültüründe imece olarak bilinen yardımlaşma geleneği, ruhsal toplulukların gücünü güzel bir şekilde örneklendirir. Nasıl ki köylüler birlikte çalışarak zor işlerin üstesinden geliyorsa, ruhsal bir topluluk da üyelerinin zorluklarını birlikte aşmalarına yardımcı olur. Topluluk içinde düzenli buluşmalar ve ritüeller, ruhsal disiplinimizi sürdürmemize yardımcı olur. Örneğin, haftalık meditasyon seansları veya tartışma grupları, uygulamalarımızda tutarlı olmamızı sağlar. Bu düzenlilik, bireysel olarak zorlandığımız zamanlarda bizi destekler. Ruhsal bir topluluk, aynı zamanda hesap verebilirlik sağlar. Hedeflerimizi ve niyetlerimizi toplulukla paylaşmak, bizi bu hedeflere ulaşmak için daha fazla çaba göstermeye teşvik eder.
Bir arkadaşınızla günlük meditasyon yapma sözü vermek, bu pratiği sürdürmenize yardımcı olabilir. Topluluk içinde hizmet etmek, kendi sorunlarımızın ötesine geçmemizi sağlar. Başkalarına yardım etmek, kendi zorluklarımızı farklı bir perspektiften görmemize yardımcı olur ve genellikle kendi sorunlarımızın çözümüne de katkıda bulunur. Ruhsal bir topluluk, ilham kaynağıdır. Başkalarının büyüme ve dönüşüm hikayelerini duymak, kendi potansiyelimizi gerçekleştirme konusunda bizi motive eder. Bir topluluk üyesinin zorluklarının üstesinden geldiğini görmek, bizim için de umut ve cesaret kaynağı olur. Ancak, topluluğun gücünden yararlanırken kendi özgün yolculuğumuzu unutmamak önemlidir. Her birimizin yolu benzersizdir ve bazen topluluktan ayrı zaman geçirmek, içsel sesimizi duymak için gereklidir. Son olarak, ruhsal bir topluluğun parçası olmak, evrenle ve insanlıkla daha derin bir bağlantı hissi yaratır. Bu bağlantı hissi, zorluklarla başa çıkmada bize güç verir ve yaşamın daha büyük resmini görmemize yardımcı olur. Ruhsal bir topluluğun gücünden yararlanmak, zorluklarla başa çıkma yeteneğimizi artırır, büyümemizi hızlandırır ve yaşamımıza daha derin bir anlam katar. Ruhsal zorlukları aşmanın son ve belki de en önemli adımı, sürekli gelişim ve öz yansıtma pratiğidir. Bu, yaşam boyu devam eden bir süreçtir ve ruhsal yolculuğumuzun temelini oluşturur. Öz yansıtma, kendimizi dürüstçe gözlemleme ve değerlendirme yeteneğidir. Bu, güçlü yanlarımızı ve gelişim alanlarımızı tanımlamamıza yardımcı olur. Her gün birkaç dakika ayırıp, bugün nasıl davrandım, neler öğrendim, neyi farklı yapabilirdim gibi sorular sormak, öz farkındalığımızı artırır. Düzenli öz değerlendirme, ruhsal ilerlememizi takip etmemize olanak tanır. Örneğin, her ay sonu, ruhsal hedeflerinizi ve bu hedeflere ne kadar yaklaştığınızı gözden geçirin. Bu, motivasyonunuzu canlı tutar ve gerektiğinde stratejilerinizi ayarlamanıza yardımcı olur. Sürekli öğrenmeye açık olmak çok önemlidir. Yeni fikirler ve perspektiflere açık olun. Farklı ruhsal gelenekleri ve felsefeleri araştırın. Bir Zen ustasının sözlerinde olduğu gibi, başlangıç zihnini koru. Yani, her zaman yeni şeyler öğrenmeye hazır olun. Hatalarımızdan öğrenmek, sürekli gelişimin anahtarıdır. Başarısızlıkları veya yanlışları bir son olarak değil, öğrenme fırsatları olarak görün.
Örneğin, bir meditasyon seansını kaçırdıysanız, bunun nedenlerini analiz edin ve gelecekte nasıl daha tutarlı olabileceğinizi düşünün. Kişisel sınırlarımızı zorlamak, büyümenin önemli bir parçasıdır. Konfor alanınızın dışına çıkmaktan korkmayın. Yeni bir meditasyon tekniği denemek veya daha önce hiç düşünmediğiniz bir ruhsal metni okumak, perspektifinizi genişletebilir. Günlük tutmak, öz yansıtma ve sürekli gelişim için mükemmel bir araçtır. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve içgörülerinizi yazıya dökmek, zaman içinde nasıl değiştiğinizi ve geliştiğinizi görmenize yardımcı olur. Geri bildirim almaktan korkmayın. Güvendiğiniz kişilerden dürüst geri bildirim isteyin. Bu, kör noktalarınızı görmenize ve kendinizi daha objektif bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olabilir. Minnettarlık pratiği, sürekli gelişim sürecinin önemli bir parçasıdır. Her gün şükran duyduğunuz üç şeyi not edin. Bu basit alışkanlık, pozitif bir zihin durumu oluşturur ve ruhsal büyümenizi destekler. Sabırlı olmayı öğrenmek çok önemlidir. Ruhsal gelişim genellikle yavaş ve kademeli bir süreçtir. Kendinize karşı nazik olun ve küçük ilerlemeleri takdir etmeyi öğrenin. Mevlana'nın dediği gibi, sabrın sonu selamettir. Düzenli olarak hedeflerinizi ve değerlerinizi gözden geçirin. Yaşamınızın farklı alanlarındaki hedeflerinizin ruhsal değerlerinizle uyumlu olduğundan emin olun. Bu uyum, içsel huzuru ve tatmini artırır. Son olarak, sürekli gelişim ve öz yansıtma pratiğini bir yaşam tarzı haline getirin. Bu, sadece zor zamanlarda başvurduğunuz bir şey değil, her gün yaptığınız bir şey olmalıdır. Bu şekilde ruhsal zorluklar karşısında daha dirençli ve hazırlıklı olursunuz. Unutmayın, ruhsal yolculuk bir varış noktası değil, sürekli devam eden bir süreçtir. Her gün kendinizi biraz daha tanıma ve geliştirme fırsatıdır. Bu yolculukta sabırlı ve kararlı olun ve her adımın sizi daha derin bir bilgeliğe ve iç huzura götürdüğünü bilin. Ruhsal zorluklarla karşılaşmak, aslında içimizdeki gücü keşfetme fırsatıdır. Bu beş adımı uygulayarak sadece zorlukların üstesinden gelmekle kalmayacak, aynı zamanda daha derin bir iç huzur ve bilgelik kazanacaksınız. Şimdi, öğrendiklerinizi hayata geçirme zamanı. Bugünden itibaren içsel farkındalığınızı geliştirmeye, manevi uygulamaları günlük hayatınıza entegre etmeye başlayın. Zorluklarınızı büyüme fırsatları olarak görün, ruhsal bir topluluğa katılın ve sürekli gelişime açık olun. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Deneyimlerinizi paylaşmak ve başkalarına ilham vermek için yorumlarınızı bırakın. Videoyu beğenin ve paylaşın. Abone olarak ruhsal gelişiminizi destekleyecek daha fazla içeriğe ulaşın. Unutmayın, her adım sizi daha aydınlık bir geleceğe taşıyor.